Şeytanlar zincirlere vurulmuştu, İftara kadar oruç tutulmuştu. Müslümanlar Allah'a kul olmuştu. Geldi su gibi geçti Ramazan ayı. Geldi su gibi geçti Ramazan ayı. Geldi su gibi geçti Ramazan ayı. Sen de orucunu tuttun mu dayı? Gariban yoksula verdin mi payı? Sen de orucunu tuttun mu dayı? Gariban yoksula verdin mi payı? Yedin mi Mısır'dan gelen hurmayı? Geldi su gibi geçti Ramazan ayı. Geldi su gibi geçti Ramazan ayı. Geldi su gibi geçti Ramazan ayı. Otuz gece sahura kalkılmıştı. İftarlar hurma ile açılmıştı. Yirmi rekat teravih kılınmıştı. Geldi su gibi geçti Ramazan ayı. Geldi su gibi geçti Ramazan ayı. Geldi su gibi geçti Ramazan ayı. Sen de orucunu tuttun mu dayı? Gariban yoksula verdin mi payı? Sen de orucunu tuttun mu dayı? Gariban yoksula verdin mi payı? Yedin mi Mısır'dan gelen hurmayı? Geldi su gibi geçti Ramazan ayı. Geldi su gibi geçti Ramazan ayı. Geldi su gibi geçti Ramazan ayı. Ne kadar günah varsa uzaklaştık. Rabbime Allah'a çok yaklaştık. Bizi affetsin diye eller açtık. Geldi su gibi geçti Ramazan ayı. Geldi su gibi geçti Ramazan ayı. Geldi su gibi geçti Ramazan ayı. Sen de orucunu tuttun mu dayı? Gariban yoksula verdin mi payı? Sen de orucunu tuttun mu dayı? Gariban yoksula verdin mi payı? Yedin mi Mısır'dan gelen hurmayı? Geldi su gibi geçti Ramazan ayı. Geldi su gibi geçti Ramazan ayı. Geldi su gibi geçti Ramazan ayı. Geldi su gibi geçti Ramazan ayı.